Ama siz iyilik melekleri onu kurtardınız. Sizce bu iyi bir fikir mi?
Bak, biz...
Seninle konuşmuyorum. Yapmak istediğim şeylerde kimse beni durduramaz.
Seni kimse durdurmak istemiyor. Sadece bu tip olayların ringde olmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Kötü haberlerim var. İspat edemiyoruz.
Robin'i aradın mı sen?
Buradaki Amerikan konsolosu o. Bize yardım edemez.
Yoksa sen onu dinle. Bak şimdi duymak istediğim bir şeyler söyle bana.
Konsolosluğa gittim. Çok rahatsız oldular. Ancak işlemlerin yaklaşık bir ay sürecek. George, lütfen anlayışla karşıla.
Bir ay. Sen neden söz ediyorsun? Dinle Phil. Şimdi hemen git ve bana avukatlardan oluşan bir ordu bul, tamam mı? Ve beni buradan çıkarın.
Tamam, sadece biraz zaman alacak, tamam mı? Söz veriyorum.
Beni anlamıyorsun. Sebepsiz yere burada olmanın ne olduğunu bilir misin sen ha? Pislik kukla!
George, elimden geleni yapıyorum.
Sevgili dostum Markov, durum nedir?
Çok rahatsız. Sanırım iyi bir adım bu.
Adımlara değil, onun dövüşüne ihtiyacım var.
Boyka ile arası gerçekten hiç iyi değil. Sanırım dövüşecektir.
Sanıyorsun.
Evet.
Bu kötü bir sürpriz. Düşünmek yeterli değil Markov. Ayarlamalar yapmam lazım.
Tabii. Ama en büyük problem bu aptalın buradan hemen çıkacağını düşünmesi.
Evet. Ben onu hallederim. Ona teklifle giderim.
Evet.
Ve Markov,
Hı hı.
beni sakın üzme, tamam mı?
Yeter dedim.
Ben masumum. Neden bana yapıyorsunuz?
Soruları ben sorarım, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Konu neydi?
E, hiçbir şey. Ama yardımın için teşekkür ederim.
Kişisel algılama dostum. Çünkü kavgaları sevmem. Gerçi kendim de kavgacıyım ya.
Aa, dinleyin Bay Chambers. Burası hakkında bir şey bilmeniz lazım. Gerçi hemen çıkacaksınız ama yine de söylemem gerekiyor.
Ne?
Şu Boyka. Her şey onun. Silahlar onun. Adamlar onun. Polisler de onun. Gaga da onun.
Gaga mı?
Evet.
Neden bunları söylüyorsun?
Bunları şey ederseniz iyi. E, daha iyi.
Ne edersem?
Program oyun. Sizce en iyisi bu.
Bak, benim kendi programım hazır, tamam mı?
O ne?
Beni yenme şansını bulmadan o pisliği devirmek.
Ne oldu? Ne var? Buraya gelip her istediğini yapacağını mı sandın? Geber! Burası benim dünyam.
Beni dinle lanet olası herif. Bu dünya senin olsun, tamam mı? Ben burayı istemiyorum. Ayrıca benimle neden böyle konuşuyorsun ha?
Bu kadar sertsen benimle dövüşsene.
Arkadaşlarına sordun mu lanet olası pislik?
Ringde.
Başlatma şimdi ringinde. İstersen şimdi dövüşelim. Tanrı'nın cezası.
Hey hadi. Hey durun, durun yapmayın, ayrılın.
Geber!
Ayrılın. Hep sizinle mi uğraşacağım?
Ringde dövüş. Ringde.
Hadi şimdi.
Ayrılın.
Sen geber pislik.
Geber pislik herif.
Hadi yürü. Yürüyün.
Ringde görüşürüz.
Bırak.
Sen geber lanet olası.
Geber.
Ayrılın hadi yürüyün.
Seni öldüreceğim.
Yürü.
Tek bir dövüş üzerine konsantre olmalısın. O Amerikalıyı unut.